Fonksiyonlarda dört işlem soru iki. Evet, fx ve gx verilmiş. iki f eksi üç g bölü f çarpı g ikiyi soruyor bana. Yani şunu soruyor. iki f iki eksi üç g iki, bana bunu yazabiliyor olman lazım. F iki çarpı g iki. Harika. Bunu yazdıktan sonra artık değerleri yerine koyacağız ve sonuca gideceğiz. Bu kadar. F iki x gördüğüm yere iki yazdığım zaman iki kere iki dört, dört eksi birden üç. Demek ki f iki üçmüş. iki çarpı üçten altı gelir. Eksi. G iki yerine yazdığım zaman ikinin karesi dört. Eksi dört artı birden eksi üç olur. üç çarpı eksi üçten eksi dokuz geldi. Bölü. F ikim üçtü zaten. G ikim de eksi üçtü. altı eksi eksiden artı dokuz, yani on beş yapar burası. altı artı dokuz olur. üç çarpı eksi üç de eksi dokuz olur. üçe böldüğüm zaman beş. üçe böldüğüm zaman üç. Cevabım da eksi beş bölü üç gelir arkadaşlar. Mantık bu olay bu arkadaşlar. Bu şekilde hani sayı varsa direkt yerine koyarak gidebilirsin. Hiç uğraşmana gerek yok. Yok işte e, iki x eksi bir iki katını alayım işte dört x eksi iki falan, o şekilde uğraşmana gerek yok. En temizi bu şekildedir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.